Bakar mısınız?
Şurası açılmıyor.
Şuraya tatlılığına bakar mısınız?
Ay çok güzel.
Leo bakar mısın Almiş'in oyuncağına?
Çok güzel. Bir oğlucumu beğendin mi canım benim?
Beğendin mi Leo? Bir bak bakayım kamp ateşine bir bak. Çok güzel gerçekten.
Köpeğimize kemiğini de koyalım. Şurada yesin. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni oyuncaklarımı açıyoruz. Böyle bir tane Chelsea karavanı var. Bu da Dream.
Dream by Dream.
Bu da By Dream.
Yakından gösterebilirsin arkadaşlarına kameraya getirip sırayla.
Yakından göstereyim.
Evet.
Ve de oh, birazcık ağırmış. Böyle
İçinde ne var onun Almira parçaları?
Chelsea kamp arabası.
Bir bakayım ben de. İki tane köpüş var galiba içerisinde.
Bu da şöyle bir şey göstereyim.
Chelsea var, gitarı var, içeceği var, fotoğraf makinesi var, mangal eşyaları var. Yani arkadaşlar sanırım bir karavanda olması gereken her şey var.
Var.
Bakın duş şeyi bile var.
Bakın size bir şey göstereyim.
Gitarını koyduğu yer, ocağı var.
Burası böyle kalkıyor.
Burada çalışıyor. Ha, havuzu bile var sanki.
Evet, havuzu da var.
Ranzası var. Köpek kulübesi var.
Köpek ranzası da var bu arada.
Aa, üstte köpek ranzası da var arkadaşlar. Evet, şimdi Almira zaten açtığın zaman tek tek gösterirsin detaylı olarak.
Skaterları da varmış.
Stickerlı hamağı var. Burada hamak gördüm.
Aa, hamak var.
Al bakalım.
Şimdi önce bundan başlayalım.
Olur.
Büyükten alabilirsin.
Ben onu alayım.
Şurasını hemen açmaya başlayalım. Çok güzel. Geliyor küçük arabamız. Hemen size çevireyim. Şurası çıkmış bakın. Nasıl?
Bakabilir miyim?
Bakın şöyle. Şimdi açalım.
Biraz yukarı kaldır bakayım Almira.
Şimdi bunun havuzu bu.
Aa, ben çok merak ettim.
Şunu ben nasıl açabilirim?
Ben açayım onu istersen. Bekle kızım.
Olur, gel.
Bir dakika, ben de kamerayı hareketliye alayım.
Hah, evet. Yaklaşırsın hem daha iyi olur. Ben bıçak getiriyorum Almira.
Tamam, şu açılıyordu ya.
Makas getireyim en iyisi.
Nasıl açılıyordu?
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız?
Heh.
Almira açalım mı burayı?
Ters durmuş, pardon.
Hamamımız.
Evet.
Ay.
Evet. Başka açılacak yer var mı?
Yok.
Aa, bunlar da var.
Bunların içerisinde oyuncak mı var? Eşyaları varmış.
Eşyalarımız var.
Vay, sarmışlar. Arkadaşlar hamam var ya. Çok hoşuma gitti.
Aa, bu ne? Bu direksiyon.
Nasıl bir oyuncak çok merak ediyorum.
Direksiyon. Koltuk, direksiyonun koltuğunu.
Yalnız köpek buradan giriyor karavana.
Evet, arkada giriş var.
Altındaki kartonu çıkartsak mı?
Ağacımız. Buraya takılan ağaç.
Arkadaşlar ben şunu bir çıkartayım. Almira'ya yardımcı olun. Şöyle şu şekilde çıkarttım.
Aa, köpek yemiş. Ay.
Bu park için tekrar kullanılan bir şey mi sence? Park edeceği zaman.
Olabilir.
Bence bu böyle sürecek.
Evet.
Karavanı park halinde bırakacağı zaman da bence bunu koyacak.
Ay, çok güzel.
Sabit. Bakayım. Evet.
Evet.
Böylelikle gitmiyor arkadaşlar.
Şurayı açabilir miyiz?
Şu karton kalacak mı?
Stickerlarımız var.
O evet camı.
Hayır ya sanki.
Yo, normal cam gösteriyor yani.
Öyle mi?
Aha, bak dışarıdan görüntüsü.
Evet, cam gösteriyor. Çıkarabiliriz istersek.
Şöyle. Kalsın bence, güzel.
Arkadaşlar bilmece yapıyorum burada.
Arkadaşlar burası köpek yatağı.
Stickerlar.
Burası Chelsea'nin yatağı.
Evet, burası.
Buraya bakar mısınız?
Şurası açılmıyor.
Şuraya tatlılığına bakar mısınız?
Ay, çok güzel.
Bu ne?
Böyle karavan haline geliyor.
Aa, bu üstü mü peki?
Katlı oluyor yani açıldığında.
Evet.
Ha, bunu da geri kapatıyorsun. Vay, çok yaratıcıymış.
Havuzumuzu açalım.
Havuzumuzu geri açalım. Pardon arkadaşlar. Havuzumuzu açıyoruz. Ben de heyecanlandım bir tık.
Şu stickerlarımızı yapıştıralım.
Şöyle yapalım. Arkadaşlar peki burayı gördünüz mü? Burası Chelsea kapısı. Peki burayı gördünüz mü?
Kediyle köpeği de alttan mı geçiyor?
Evet.
Evet.
Evet, çöpe de alt. Anne yardım eder misin?
Aa!
Stickerlarımız.
Kamp ateşi.
Kamp ateşi dedikleri bu olsa gerek. Kamp ateşi arkadaşlar. <laughs> Çok güzel görünüyor yalnız.
Çok güzel bura.
Direksiyon. Ya bence bunu çıkarıp direksiyonu koyacağız arkadaşlar.
Çıkaralım.
Çıkaralım mı bir?
Çıkaralım.
Tak bakalım direksiyonu.
Aa, Chelsea.
Şu tarafa dönsek daha ışık sanki iyi gibi.
Chelsea. Chelsea.
Bakayım. Direksiyon bize mi dönük olması gerek?
Evet, evet, evet.
Bakayım. Buna.
Evet, oraya takacağız.
Nereye?
Aa!
Şöyle mi takacağız acaba?
Hayır tabii ki de.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika.
Ben takabilirim.
Bir de ben bakabilir miyim?
Kalsın, en son ben takayım onu, olur mu?
Tamam olur. Bir dakika ben de bakayım fotoğrafa bir.
Nasıl takılıyor?
Ha, Almira şöyleymiş.
O böyledir.
Evet. Arkadaşlar Almira benden daha iyi biliyor bu işleri.
Evet ama takamadım.
Taktık ha.
Evet taktın Almira, taktın sayılır işte.
Ama
Tamam, şimdilik böyle kalsın.
Hadi arkadaşlar şey yapalım. Karavandaki sekiziler ne olacak da
Bakayım. Ha, direksiyon bu taraf görünüyor Almira.
ne taraf?
Bu taraf görünüyor.
Şey buraya mı arkadaşlar?
Aşırı, aşırı merak ettim ben bunu.
Bakabilir miyim?
Şu an
Ben.
Ya çok basit bir şey kalsın, yapayım 2 saniye.
buna tilt oldum.
Aa, çok güzel oldu.
Yaptım, yaptım işte, yaptım. Yaptım. <laughs> Oldu.
Evet.
Oldu arkadaşlar, başardım.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şunları yapıştırmama yardım eder misiniz?
Bunlar nereye yapışıyor?
Ben bazılarını yapıştırdım hatta.
Duş nerede duş?
Duş bura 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 bura.
Orası mı duş?
Dur ben duşu yapıştırayım canım.
Aa, bu ne ya? Diş fırçası.
Macun da var burada.
Şaka yapıyorsun.
Evet var.
Arkadaşlar şunu Almira yapıştır.
Ay. Birazcık kaydı.
Oldu mu? Biraz yamuk mu <laughs> oldu?
Evet. Ama oldu yine de yani.
Bakayım. Önemli değil.
Önemli değil.
Olsun. Peki bunlar ne?
Bu Chelsea yazısı nereye?
Tabak bunlar.
Buraya.
Bakayım.
Chelsea.
Burada nerede Chelsea yazısı?
Kapıya. Kapıda araba.
Evet, burada Almira.
Buraya yapıştırdık.
Evet. Peki yemekler neredeymiş?
Acaba bunlar nereye?
Tabakların şeyi.
Şunun içi nasıl oluyor? Anlamadım.
Onun içine olabilir mi?
Bilmem. Bir denesek mi?
Şuradan bakabilirim.
Onun içinde mi?
Bakıyorum.
Nereymiş?
Direksiyonu ters çeviriyor. Yemek masası yapmış. Gördünüz mü?
Ana.
Hmm.
Ben bunu görmemiştim. Almira ağaçla şurayı hamak yeri yapmış. Ağacı getir istersen.
Aa, dur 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 dur. Ben çok iyi bir şey biliyorum. Bir saniye.
Evet.
Bak şimdi.
Hayır hayır, orası değil.
Oraya da bak. Bak.
Oraya da oluyor.
Oraya da oluyor.
Oraya da mı oluyor?
Evet evet, istediği yere yapıyor.
Şu öne de oluyormuş.
Öne de oluyor, oraya da oluyor.
Bakın.
Aha, çok güzel.
Ay! Birazdan Chelsea'yi çıkaracağız arkadaşlar.
Arka anne şunlar ne oluyor anlamadım.
Bence onlar yemek tabağının içi olabilir mi Almira?
Tabak yok ki. Fırının içi var orada demiştim.
Hayır hayır, şunun içi olabilir mi?
No.
Bunlar neymiş?
Anne.
Malzemeleri çıkaralım, buluruz Almira elbette.
Evet, şuradaki malzemelerimizi de alalım.
Çıkaralım.
Hemen ben çıkarayım.
Arkadaşlar şu minik şeyi gösterebilir misiniz? Diş fırçası ve diş macunu var. Ne kadar tatlı. Şu ışık ters oluyor. İstersen şuradan alabilirsin. Şöyle dönelim.
Yok, sorun değil.
Hı.
Arkadaşlar şu ışığın yerini biraz değiştireyim.
Evet. Şöyle. Evet.
Bir saniyenize.
Bir dakika.
Nasıl ışık?
Hı.
Ay şimdi
Ay çok güzel. Çıkarıyor musun? Ben yardım edeyim mi?
çıkarıyorum. Bekle, ben çıkarabilir miyim?
Leo ile Bal'ın yılbaşı süslerini düşürmesi ve başında bekliyor arkadaşlar.
Bak.
Bakar mısınız? Ağacı iki defa yere yıktılar komple.
Evet arkadaşlar, maalesef artık yeniden yapmaktan sıkıldım.
Ama sadece bal yıktı.
O nedenle biraz böyle bıraktım kendi halinde. Sonra toparlayacağım.
Ve başında bekliyor. Şu an başında bekliyor.
Her gün yapıyoruz, her gün aynı şey.
Aa, ben bunu açamadım. Yardım alabilir miyim?
Arkadaşlar havuzu dolduralım mı?
Aa,
Havuzumuzu dolduralım mı?
dolduralım.
Evet. Havuzumuzu da doldurduk. Almira yardım gerekiyor mu?
Yok, gerekmiyor.
Makas var bende, kesebilirim.
Açıldı. Aa, evet, açıldı.
Ay tavşan mı bu?
Arkadaşlarım,
Ne bu?
tavşan.
Tavşanı var arkadaşlar.
Ay, bir şey düştü. Aa, yemek şeyi. Arkadaşlar bir saniye, görememenizi birazcık engellemiş olabilirim. Çok özür dilerim. Ay, meyve suyu gitar. Meyve suyu.
Gitarı mı var? Tabii kampta gitar olmazsa olmaz.
Fotoğraf makinesi, marshmallow ve Chelsea.
Arkadaşlar emekli öğretmenimiz geldi. Kravatın yamulmuş oğlum.
Merhaba.
Bakın bakayım bana.
Odamıza gidiyoruz biz.
Almiracığım elini Barbie bebeğe de göster.
Almira bakar mısın?
Chelsea'yi de tut. Bize doğru. Hayır, buraya doğru. Kameraya doğru. Oranın önüne.
Leo bakar mısın Almiş'in oyuncağına?
Çok güzel. Bir oğlucumu beğendin mi canım benim?
Beğendin mi Leo? Bir bak bakayım kamp ateşine bir bak.
Odama gireyim.
Anne.
Karavanımıza.
Aa, diş macunu, diş fırçası düşmüş Almira.
Çok güzel. Ha, düştü mü?
Evet.
Chelsea bir ayakkabılarını çıkarıp birazcık mayo eteğini de çıkarsın.
Aa, havuza mı giriyor hemen? Ay!
Saçlarım ıslanmasın.
Ay öyle kalsın, saçları bağlı kalsın bence. Oh keyifçi. Oo!
Oh be! Keyfimi başlayayım ben.
Biz de gelelim mi? Biz de gelelim mi?
Olmaz, üşütürsünüz.
Biz de gelelim. Hav hav da gelsin.
Sen ne yapıyorsun burada ya?
Sen ne yapıyorsun?
Sen de mi oyun oynuyorsun?
Oy yerim ya, yerim.
Ne oldu oğlum?
Çok güzel.
Ne oldu oğlum?
Eşyalarımızı yerleştirelim.
Ay çok yoruldum arkadaşlar yüzmekten. Biraz şurada keyif yapacağım.
Ben de eşyaları koyayım.
Ay. Biz de gelelim mi yanına? Biz de gelelim.
Bunlar da sahiplerine takmışlar.
Aa, kişisel bakım şeylerini nereye koyuyoruz?
Kişisel bakım eşyalarını ben alayım. Ben evi düzenliyorum da kişisel bakımı da şuraya koyalım.
Ay çok güzelmiş yalnız karavanın Almira. Çok beğendim.
Teşekkürler.
Çok güzel gerçekten.
Köpeğimizin kemiğini de koyalım. Şurada yesin. Chelsea'nin ayakkabıları.
Bal. Bal. Arkadaşlar Leo yine ağacın arkasına gitti. Hiç şaşırmadım. Hiç. Na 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 na. Ay düşüyordum ben.
Düştü.
Böyle sağlamlaştıralım. Ay ayakkabılarını da çıkarmış.
Ayakkabılarını alalım. Islanmasın.
Şöyle çok güzel 360 da olabilir.
Aa. Ay birazcık dinleneyim hamamda. Sallanayım. Hadi siz çıkın artık.
Leo. Leo.
Biz de yatağımıza gidelim. Siz yatağınızda uyuturun. Biz de artık inelim. Üşüteceğiz beklemekten. Kendinize bakın. Mayalı. Şimdi böyle eteğini giydiriyoruz. Giydiriyoruz. Evet oluyor. Oluyor.
Ne oldu?
Birazcık aşağı yapalım.
Ne oldu oğlum?
Oldu. Ayakkabılarımızı giyelim. Şöyle. Hey anne. Anne.
Efendim anneciğim?
Tavşanımıza da <coughs> göstersek mi? Anne.
Olur, onu da çekeriz birazdan. Bununla biraz oynayabilirsin.
Olur. Merhaba, ben karavanıma geldim. Bakın böyle havuzu var benim karavanımın. Böyle havuzlu. Havuzu var. Hamağı var. Girişe gidelim. Ben girişten geleyim hemen.
Ay kafam sığmadı ya. Beni bekleyin hemen. İşte geldim. Evime geldim. Hemen bizi götüreyim bir yerlere. Oturayım. Süreyim. Vın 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 vın. Geldik. Acıktım. Yemek yapayım. Özel basımlarımızı da unutmayalım. Ay kafam yanlış yere sokmuşum ya. Kafam yandı. Olamaz. Benim sileyim arkadaşlar ben de. Yukarı çıkalım. Hop hop hop. Burası da yatağım. Hayvancıklarım da burada benim. Oh hama atlayayım şuradan. Hoppala. Aa ağaç devriliyor. Tutmam lazım. Hoppa. Ayakkabı. Aa, suya düşüyordum ayakkabıyla. Birazcık üşüdüm. Donuyordum. Şimdi yatma vakti. Şimdi oynama sırası bizde. Ben hemen yemekleri çıkarayım. Yemeğimiz vardı, onu beğenmiyoruz biz ya şurada. Biz bunları yiyelim. Ya. Boş ver, şimdi yine şunları koyalım dolabımıza. Yer yokmuş ya. Dolap yapmamışlar. Sandalye de düştü, olamaz. Evet taktı. Ama yeniden taktık. Halloldu. Halloldu. Aa, şey oluyor muymuş? Bir şey bakacağım arkadaşlar. Şu diş fırçası şuraya giriyor mu? Onun için yapmışlar mı? Yok, yapmamışlar. Ya diş fırçası yapıyorsunuz da diş fırçası yeri niye yapmadınız? Neyse.
Dolap yok mu koyabileceğimiz?
Evet, buraya koyuyorum.
Fırının içine mi? <laughs>
Evet.
Almira, direksiyonu ters çevir bakayım masa oluyor mu?
Direksiyonumu ters çevireyim.
Yemek masası yapmıştı ya.
Evet, onu yapmamızı istiyorsun. Yemek masası.
Bakayım oldu mu?
Nasıl takılıyor?
Şuraya takıyor muhtemelen.
Yardım edebilir misin?
Oldu.
Evet.
Evet.
Ama direksiyon yapalım biz yine. Direksiyon daha iyi. Evet. Şuraya geçirdim mi? İş biter. Birazcık yorucu. Evet oldu. Hoşçakalın. Abone olup like atmayı unutmuyoruz. Hoşçakalın.